Şimdi labirent robotumuzun yapımına başlıyoruz artık. Labirent çözeni sonrasında da yangın söndüren robota evireceğiz. Hatta onunla ilgili de muhtemelen bir yarışmaya da katılacağız yangın söndürende. Ki geçen biliyorsunuz bizde vardı yangın söndüren robot yarışması ve hiç robot yoktu neredeyse ve olan robotlar da yani çok iyi değillerdi. Şimdi biz daha güzel robotlar yapacağız sizinle birlikte. Hemen şarja tak onu. Şimdi setup fonksiyonumuzda biliyorsunuz robotların donanımlarını tanıtıyorduk biz. Değil mi? Hani robotun içerisinde hangi donanımlar varsa onları tanıtıyoruz. Teker teker belirtiyorduk. Ve biz IDE yani Arduino konusunda donanımları kaça ayrılmıştık? İkiye. Giriş elemanları ve çıkış elemanları diye. Bunları hep bahsetmiştik daha öncesinde size. Şimdi biraz önce demiştim daha profesyonelce artık projelerimizi yapacağız biz diye. Şu anda da ona başlıyoruz. İlk olarak şunu konuşacağız. Biz bu projede hangi donanımları kullanıyoruz veya kullanacağız? Neler kullanacağız mesela Ahmet Bilal? Ne kullanacağız biz şimdi yangın söndüren robot projesi yapıyoruz. Ya da geçtik. Yangın söndüren robot projesine hiç uzamayalım şu an. Şey yapalım. Labirent çözen robot diyelim. Şu an yangın söndüren yok. Ne kullanacağız mesela projemizde?
Mesela işte uzaklık sensörü kullanacağız.
Mesafe sensörü kullanacağız. Hemen bakın şimdi açıklama satırı olarak buraya yazıyorum.
Motor.
Çünkü biraz sonra bu yazdığım açıklama satırlarını komut haline dönüştüreceğiz. Mesafe sensörü dedik değil mi? Ve mesafe sensörü 2 adet diyelim hatta. Tamam. Başka ne kullanıyoruz burada?
Motor.
Muhammed, ne kullanıyoruz mesela başka? Bu yani labirent çözen robot projesinde donanım olarak ne kullanıyoruz?
Hocam benim aklıma gelen bir tek mesafe sensörü vardı.
Bir tek mesafe sensörü mü var labirentin içerisinde?
Hocam başka şeyler de var ama aklıma gelmedi.
Biraz önce Ahmet Bilal şöyle bir söyledi, duyulmadı. Utku söyle.
Motor.
Motor. Yani değil mi?
En basit.
DC motor. 2 adet. Şimdi 2 adet dediğime bakmayın. Biz normalde robotlarımızda 4 tane motor kullanıyoruz ama ikisini paralel bağlayarak kullanıyoruz. O yüzden paralel bağladığımız için biz 2 robot kullanıyormuşuz diye konuşuyoruz şu anda. Tamam. Peki başka ne kullanıyoruz biz? Kontrol ledleri kullanıyoruz değil mi? Kontrol ledi hani bu robot ileriye giderken 13 numaralı led yansın. Sağa dönerken 12 yansın. İşte sola dönerken 11 yansın. Bu kontrol ledleri ne amaçla kullanılıyordu? Bizim tamam programımız belki compile ettiğimizde hata vermeyebilir. Ama hani yapısal bir hata yoktur ama mantıksal bir hata var mı? İşte o hata var mı yok mu? Onu kontrol ledleriyle kontrol ediyoruz. Algılatıyoruz ya da. O yüzden kontrol LED'leri diyorum ve ondan da kaç tane kullanıyoruz?
Yeni sensör.
3 adet kullanıyoruz. Doğru mu? Peki başka herhangi bir donanım kullanıyor muyuz? Benim hatırladığım şu anda kullanmıyoruz değil mi? Başka bir şey yok ya. Motor, sensör, buzzer kullanmıyoruz.
Buzzer kullanmıyoruz.
Aynen öyle. Ya bu kadar. Şimdi sizden şunu isteyeceğim arkadaşlar. Bizim setup fonksiyonunda pin tanımlama komutumuz neydi?
Slash pin mode.
Pin mode. Aynen öyle. Yani şu bakın. Pin mode.
Başka bir şey yapabiliyor muyuz hocam?
Açıyoruz parantezi. Ben burada niye bu benim kare çıkarttı? Bunu sinir etti beni. Neyse. Şu scroll'umu insert da yok bunda ama bir yere mi bastım acaba? Neyse çok önemli değil. Bu değil.
Hocam pinden başka bir şey yapabiliyor muyuz orada?
Bu da değil. Pin mode dedim. Pin mode'a nasıl yazıyorduk pin mode'un içerisinde? Şimdi bir de bakın geçen hafta bir derste şöyle bir tanımlama yaptık. Aslında onu size de yaptık ama hatırlatmak anlamında tekrar söyleyeceğim. Pin mode, bakın ortadaki M harfi büyük. Değil mi? Bunun sebebi şu arkadaşlar. Bu camel case yöntemidir. Yani komut satırı yazmada camel case yöntemidir. Arada boşluk bırakmıyorsunuz. İki tane kelime var ya burada. Biri pin, biri mode. Camel case yönteminde boşluk yerine ikinci kelimenin ya da üçüncü kelimenin ya da dördüncü kelimenin ilk harfi büyük harfle yazılır. Sonra yine küçük harfle devam eder komutlar.
Snake case'de de alttan tire koyuyoruz.
Aynen öyle. Snake case'de de boşluk yerine alt tire kullanırız.
Başka yöntemler var mı hocam?
Yok, şu an iki tane var yöntem.
Hocam burada.
Şimdi pin mode dediğinizde iki tane kelime var bakın burada. Biri pin, diğeri mode. Değil mi? Pin dediğimizde parantez içerisinde biz ne yazıyorduk? Parantez içerisinde yazdıklarımıza ne diyorduk biz? Bu arada parantez içerisinde yazdığımız şeylere ne diyorduk? Parametre diyorduk değil mi? Parametre. Şimdi buraya iki tane parametre gireceğim. Neden? Bir tane pin parametresi, bir tane de mod parametresi. Pin mesela 13. Değil mi? 13'e ne bağlı bizim anakartımızda? LED bağlı. LED giriş elemanı mıdır, çıkış elemanı mıdır?
Evet, çıkış.
Çıkış. O yüzden de buraya output diyorum. Ve birinci tanımlamamı böylece bitirmiş oluyorum. Tamam mı? Şimdi geri kalanını, yani geri kalan iki tane LED, iki tane DC motor, iki tane de sensör için kurulum komutlarını, yani pin mode komutlarını sizin yapmanızı istiyorum. Tamam mı arkadaşlar? Hadi o zaman bir başlayayım bakayım, bir göreyim.